İşte TRT'den muhteşem bir dizi daha. İsmi Nano. Bu diziyi izleyen seyircilerimizden bir çift Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te rüyalarda yaşanacak bir haftalık tatil kazanacak. Yapmanız gereken yalnızca hafta içi her gün saat 12.10'da Nano adlı bu diziyi izlemek ve her haftanın son günü diziyle ilgili sorulacak bir soruya doğru cevap vermek. Size sorulan soruya her cuma saat 13.30 ile 15.30 saatleri arasında 0800 314 73 0, 0800 314 73 01, 0800 314 73 02 numaralı telefondan arayarak doğru cevabı vermektir. Doğru cevabı veren izleyicilerimizin isimlerini ise pazartesi günü TRT1 ekranında görebileceksiniz. Unutmayın, bu telefon numaraları bedelsiz olarak aranabilir. 3 ayın sonunda doğru cevabı verenler arasında noter huzurunda yapılacak bir çekilişle şanslı çift Buenos Aires'e gitme hakkını kazanacak. Telefon numaralarını bir kez daha anımsatmak istiyoruz. 0800 314 73 0, 0800 314 73 01, 0800 314 73 02. İşte TRT, işte TRT Farkı.
Yeni bir yıl daha başlıyor. Stüdyo TRT 1997'de de sizlerle olacak ama tabii ki kendini yenileyerek, taze umutlar ve yepyeni bir çehreyle. Yine hayatın resmini çizecek, yine yaşamı kolaylaştırmaya çalışacağız. Değişmeyen tek şey sizinle el ele, gönül gönüle oluşumuz. Bugün saat 13.30'da TRT 1'de hayatın içinde yeni umutlarda buluşalım. Hülya Avşar bugün saat 15.05'te TRT 1'de.
Neler çektim aşktan yana, bile bile düştüm kollarına. Yine dertlerimle ben baş başayım. Gözlerin çağırmıyor, sözlerin avutmuyor. Kadere küsmüş gönlüm yapayalnızım. Söyle bana sensizlik.
Yeni yıl hepimize umut sevinç getirsin. Herkes bir yaş büyürken sevgi korkuyu yensin.
Sevgili çocuklar, yılbaşı nedeniyle sizler için özel olarak hazırladığımız çocuk programı bugün saat 16.45'te TRT1'de.
Bizler bir yaş büyürken mutluluk gülümsesin. La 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 la.
Sevgili seyirciler, ilgiyle, beğeniyle seyrettiğiniz dizi filmimiz Sevgi Bağları bugün saat 17.35'te TRT1'de.
Take me on to ecstasy. The one thing we should treasure.